Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzda Maytronics Dolphin M600'ü tanıtacağız. 15 metre uzunlukta havuzlar için idealmiş. Duvar, havuz duvarlarına, havuzun yerine, havuzun merdivenleri temizlemeye uygun. 1, 1,5, 2, 2,5 saat olarak ayarlayabiliyorsun temizlik cycle için.
Güzel bir makina. Deneyeceğiz. Bundan önce kaçını kullanmıştık?
S300 vardı.
S300. Hı hı. Şimdi M600 kullanacağız. Açalım.
Açalım.
Çok merak ediyorum. Açalım.
Kullanım kılavuzu. Bu özellikle M600'lerde var. Telefondan kontrol edebiliyorsun. Havuzunu, programını tam olarak öğreniyor. Mesela nerede merdiven var, nerede duvar var.
Hı hı.
Onları öğreniyor. <clears throat> Bunda mesela buradaki, yani Avustralya'daki makineyi gidelim Türkiye'de işte orada açarım, burada çalışır.
Bluetooth ve Wi-Fi kullanıyoruz yani. Anladım. Türkiye'den idare edebileceğiz yani. Havuzumuzu temizleyebileceğiz tatile gidersek.
Yani
Güzel. Önce bunu alalım. Orada da bir şeyler var. Burada da. Heyecan yaptım ben, biliyor musun? Öbürü gibi çalışacak mı? Tekerlekleri mi?
herhalde yes. Trolisi var bunun bir de
Taşımak için.
taşımak için.
Ha, öbüründe yoktu.
Ha, troli deyince aklıma şey geldi. Adı neydi?
Sorry, korktun mu Tarçın?
Bunda telefona bir düğmeye basıyorsun. Telefon neredeyse oraya geliyor. Mesela buradayım ya. Telefona basıyorum, geliyor, buradan alıyorum ben onu.
Aa, çok kolaymış.
Kablosundan çekip bir şey yapmama gerek yok.
Evet, öbür modellerde kablodan çekip çıkartıyordunuz.
Filtreleri.
Bu direkt telefonun yanına doğru geliyor ve havuzun kenarına siz çıkartıyorsunuz.
Oo.
Makinası baba çıktı. Ben heyecan yaptığım için yardım ediyorum sana.
Bu da
<laughs>
Uzun kablosu.
Kablosu
Elektrikte bir şey olmayan 18 metreymiş.
çok kalın. Bayağı kalın. Bu trolleyin herhalde taşıma tekerlek taşıma şeyinin kolu.
Kolu.
Evet, bütün parçaları çıkarttık. Hemen kurulumuna geçelim.
Biraz sonra sizlerleyiz.
Evet, makinamızın kurulumunu gerçekleştirdik. Böyle trollesinde, arabasında taşıyabiliyoruz kolaylıkla ve application'da yüklemiş bulunmaktayız. Programını da yükledik.
Application'da robotumuz şu an uyuyor olarak gözüküyor. Robotumuz mavi olduğu için adını mavi olarak koyduk. Görebiliyorsunuz. Şimdi robotu alıyoruz. Şimdi saatten beri bana acı çektiriyor. Ben de bunu acı çektireceğim.
<laughs> Yok, öyle değil.
Açacak diyecekmişim.
<laughs> Kibarca.
Dermişim. Yavaşça koyuyoruz.
Bırakıyoruz. Önceki robot daha hızlı çöküyordu. Bu yavaş yavaş gidiyor. Değil mi?
Yeah.
Güle güle.
İlk suyu içiyor şu an. Ondan sonra buraya geliyoruz. Start now'a basıyoruz. Sonra 2 saat diyor. Buradan seçebiliyoruz. 2 saat. Sadece yeri yapabilir. Sonra hızlı modu var. Sonra ultra clean var. Sonra waterline ta bu suyun seviyesine kadar çıkıyor.
Ultra clean yapsın.
Biz
Evet, çünkü havuz temiz ama ultra clean yap.
yes, ultra clean yapalım. 2 saat sürecekmiş. Start cleaning.
Olsun.
Şimdi ilk defa başlatıyoruz ya, o yüzden biraz uzun sürüyor. Aha, başladı.
Önceki de öyle yapıyordu ama.
Burada seçebiliyoruz haftalıklı. Saturday, cumartesi, cuma başladı.
Evet, başladı.
Buradan seçebiliyoruz hangi günler istiyoruz. Mesela pazar günü 2 saat 12'den 2'ye kadar atıyorum.
Saat kaçtan kaça kadar istediğini ayarlıyorsun.
Ondan sonra cycle time. İşte buradan seçebiliyorum.
Yani zahmetsiz koyuyorsunuz, havuzunuzun bütün duvarlarını temizliyor. Merdivenlere kadar.
Buradan kendim sürebiliyorum. İzin verir mi? Bak, kendim sürüyorum.
Kontrol paneli var. Evet. İstediğiniz yere sürebiliyorsunuz. Baktınız ki bir yerleri hani temizleyememiş. Kontrol edebiliyorsunuz böyle.
Öne gitsin.
Aa, bu güzelmiş.
Dur.
Şezlongumu getirin.
Sağa dön. Sağa döndürüyoruz. Hadi sağa dön. Hadi march. Düz git.
Dur orada. Dön. İyiymiş, ben bunda şey oyuncak araba gibi oynarım ya.
Bayağı bir suya atıyor. Önceki bu kadar çok atmıyordu değil mi?
Yeah.
Yeah. Ultra temizleyecek demektir. Kendi haline bırakalım şimdi.
Güzelmiş. Ha, ona takılıyormuş. Ben ne diyorum, niye takılıyor? Tamam. Oldu şimdi.
Orada şey var da o yüzden.
Selam.
<laughs>
Görüşürüz. Bak bu arada ben de oyuncak gibi oynuyorum ben bunu bununla. Tatlı nasıl kaçıyor?
Tarçın kaçma oğlum. Evet, merdivenleriniz varsa böyle havuzunuzun merdivenlerini de temizliyor. Şu an alınabilecek en güzel makine bu değil mi? Havuz temizlemek için. Almayı düşünenlere ya da alıp da şu an nasıl çalıştığımı merak edip izleyenlere şimdiden hayırlı olsun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.